Yepyeni bir konsept fikri videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki araya bir güncelleme geldi, Stu girdi, öyle oldu böyle oldu. Bayağı bir vakit geçti son konsept fikir videosunun üzerinden. Ama şu anda baktım son konsept fikir videosunu yüz on yedi bin like atmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben sadece seksen bin like falan istemiştim ama yüz bin atarsınız demiştim. Siz yüz on yedi bin atmışsınız. Konsept fikir videolarını ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bu videoyu da arkadaşlar böyle seksen bin like'ın üzerinde like gelirse konsept fikir videoları gelmeye devam edecek. Evet, videolarımızı Furkan'dan izliyoruz hem de Türkçe olarak. Bakalım nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum. Bu video konsepttir demiş. <laughs> Gönder bakalım kardeşim. Tony, evet, enteresan bir karakter. Nasıl bir karakter acaba bu ya? Tabi burada Edgar Medgar oynuyor ama o, o önemli değil arkadaşlar. Tony ücretsiz bir karaktermiş. Oha. Şef sekiz bit. Aa, şey şapkası var üzerinde, bak görüyor musunuz? <laughs> Eldivenleri var, pasta falan yapıyor. Bence güzel değil, çok iyi olmamış. Dondurma Spike. Arkadaşlar bu Gedikor'un bir şeyi. İnşallah gelir. Gerçekten çok güzel bir kostüm olur Spike'a böyle bir kostüm diye düşünüyorum. Onun dışında Develop'tan bir çizim var. Ressam Bibi. Güzel değil mi? Bence iyi. Elinde sopa yerine fırça var bu kez. Ve arkadaşlar Reddit Svekali'den Akvaryum Rico. Abi içinde balık var Rico'nun ya. Ciddi misin ya? Cyborg Bull. Oha, çok enteresan gözüküyor. Bir gözünde bu tarafında robot, bu tarafı insan gibi. Vay be, çok iyi. Ve bir çarkımız var, günlük ücretsiz hak. Abi bu gerçekten gelsin ya. Çevirdiğin zaman üzerinde neler var ya? Mega kutular var, taşlar falan filan var. Bunları vermez Supercell ama en azından mega kutu olabilir gerçekten. Bir mega kutu satın alma olayı diyor. on dört saat içerisinde bin yüz altınla beraber mega kutuyu satın alabilirsin diyor. Gerçekten bu da çok iyi. Evet, savaş ekranından şurada bir buton var. Bastığın zaman o savaşı kaydediyorsun. Savaşlar kaybolabiliyor biliyorsunuz. Kaydedilenler de şu yukarıki tarafa gidiyor. Bu da çok iyi bir özellik olabilir arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bu da arkadaşlar hediye etme. Brawl Pass'i hediye etme. yüz altmış dokuzu satın alabiliyorsun. yüz altmış dokuzu hediye edebiliyorsun. Arkadaşlarından birine hediye ete bastığında arkadaş ekranını açar herhalde. Oradan birine hediye edebilirsin. Gerçekten benim için de çok iyi olur. Öyle Brawl Pass kazanan arkadaşlarımıza bu şekilde hediyelerini gönderebiliriz. Gayet iyi yani. Çok kullanışlı. Evet, haritalar var arkadaşlar. Böyle güzel bir harita var. Evet, dörde ayrılmış burası bu arada. Burası kaktüslü, burası göllü. Bak gerçekten enteresan. Acaba boyutu ne kadar? Bak şu harita enteresan olmaz mıydı? <laughs> Gerçekten hesaplaşmada böyle bir şey olabilirdi ha. Şimdi burada oha, ama karakter çok iyi. Emekli asker Colt. <laughs> Abi emekli asker ne demek ya? Adı çok komik olmuş. Bu ne? Eagle. Oo.
Güzel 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 Crow. Bu neymiş? Rockstar Poco. Gedikor'un tasarımı yine. Rockstar Poco çok iyi. Gitarıyla beraber çok iyi işler. Kaşif Mike. Ay kafasında maymun var. Muz var elinde la. Çok enteresan. Bu ne? Aquajin. Gedikor. Abi Gedikor'un tasarımları gerçekten çok güzel oluyor. Gedikor'un bir kez daha tasarımını oyunda görmek isteriz. Evet. Savaşçılar aşağıda gördüğünüz gibi bir yol var. Şu anda durdurmayayım. Görüyorsunuz gizemler, efsaneler falan filan diyor. İşte oradan seçebiliyorsun yani karakterini. Savaşçı ekranı bu şekilde olsun. Gizemliye bastığımız zaman gizemliler açılsın. Gizemlileri seçebilelim falan filan diyor. Olur mu olmaz mı siz kararını verirsiniz arkadaşlar. Buradan sohbet kısmı var. Gördüğünüz gibi arkadaşınızı açıyorsunuz. Y B oyuncuyla beraber sohbet edebiliyorsunuz. Burada dostluk maçının üzerinde bir sürü şeyler var. Robot olsun mu, meteor olsun mu, işte iksir olsun mu, mantar olsun mu falan filan diye bir sürü şey var. Aralarından seçebiliyorsunuz. Bonus olarak elmaslar tekrar oyuna gelsin diyor. Katlayıcılar, kupa katlayıcı olmaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kupa katlayıcı olmaz. Kupa özel bir şeydir. Emekle kasılır. Bu şekilde olmaması gerekir yani. Ama elmasa varım. Elmas çıksın kutulardan. Gerçekten güzel olur. Başka ne var? on bin kupaya özel otuz taş. Bu arada on bin kupaya özel... Aha! on bin kupaya özel Stu gelmişti de yirmi bin kupada seksen taş. Gerçekten iyi olurdu. Buradaki Crow'u kazanmak için mücadele kazanmanız gerekiyor. Tıpkı P S G Shelly, P S G Mike gibi. Bu çok iyi olurdu gerçekten. Kutular diye bölüm var. Savaşları kaydediyor. Niye kutuları kaydetmesin ki? Evet. Kutular tekrardan kaydolabiliyor. Güzel. Başka ne var burada? Atölye. Atölyeyi gördünüz mü? Bak tam burada. Atölye tam burada. Atölyenin içine bastığın zaman harita oluşturabiliyorsun. Karakter tasarlayabiliyorsun. Kostüm tasarlayabiliyorsun. Efsane bir bölüm. Abi ben anlayamadım bunu. A, T N T. Colt'un yanında T N T var. Tamam. Vurunca herhalde patlıyor. Seç diyor. Tik aksesuarı sonucum. Penny aksesuarı kaptanın pusulası. Ha, kutu bu. Kalan öğe. Kalan öğenin içerisinde sana aksesuar seçtiriyor. Direkt aksesuar çıkartmıyor. İkisinden birini alabilirsin falan filan diyor. Çok güzel bir ekran. Ada var lan. Diğer tarafa nasıl az zıplama rampalarıyla beraber. Çok değişik haritalar. Oha, haritalar çok iyi. Sramps diye bir karakter. Görünüşü nasıl ya? Bu enteresan, güzel görünüyor. Kafasında mantar var ve robot. Çok enteresan bir karakter. Pinokyo Edgar. Çok, çok komik gözüküyorsun Edgar gerçekten. Aa, Garson Daryl çok güzel. Çok güzel. Elinde tencere, tabak falan filan var. Gerçekten güzel görünüyor. Başka ne var? Kostüm. Oo, maceracı Byron. Spike'da da vardı bu cübbe. Hakim cübbesi gibi. Maceracı olarak bu cübbeyi girmesi, giymesi pek normal değil ama. Roket Stu.
Çok iyi gözüküyor yalnız. Brawls Como çizmiş bu tasarımı. Çok çok iyi gözüküyor. Cidden çok beğendim. Taklitçi Spike elinde ne var ya? O da çok güzel görünüyor. Başka nelerimiz var abi? İkon düzenleme. İkonla çeşitli renkler veriyorsun. Bir şeyler veriyorsun falan. İkonu o hale getirebiliyorsun. Şu sağdaki hale. Üçlü hesaplaşma. Oha, bunların üçü bir takım öyle mi? Olur, bu da olur. Ben varım yani cidden. Rastgele maplerde map'i beğendiysen tekrar oyna butonunu eklemişler buraya. Tekrar oynayabilirsin aynı map'te. Bu da güzel. Bu ne? Albay Raf geldi. Samuray Raf. Bu ne? Ha, Brawl Pass'ten aldığın şey için arkadan Brawl Pass ekranı bak. Gördüğünüz gibi sarı bir ekran geçiyor. Brawl Pass kostümü olduğu için onu e, söylemeye çalışmış bize. Bir de pin paketleri arkadan pin paketlerine uygun şeyler geçsin diyor. Evet. B B Set. Başka ne var? E, B Set. Pin paketinin alım ekranı böyle olsun diyor. Evet, geliyor yeni kostümlerimiz. Oliver. Abi elinde şey testere var ya. Oha, manyak bir karakter olurdu. Kuru kafa Shelly. Oo, çok ürkütücü lan. Çok ürkütücü. Yarasa Bee. Bak Yarasa Bee güzel gözüküyor cidden. Sevdim Yarasa Bee'yi. Ama Mega Böcek Bee'ye çok benziyor. Raccoon Leon. Raccoon. Hmm, farklı bir Leon kostümü. Başka? Kardinal. Abi Kurova çok yakışmadı mı kırmızı? Kırmızı kostüm. Bayağı iyi. O peynir Spike. Ay çok çirkinsin lan sen. Bayağı çirkinsin ya. Leş gibisin. Neler gelmiş abi? Aa, galiba bu kuru kafa Shelly şeyde verilmiş. Brawl Pass'in birinci kademesi için e, düşünülmüş. Korku Zamanı adlı bir tema. altıncı sezon diye düşünmüş Furkan. Aa bak bunu ben daha önceden zaten yapmıştım. bin maç Brawl Pass kazan. Tabii ben bin yüz on birdi benim yapmış olduğumda. Güzel bir etkinlik aslında. bin maç da kolay değil. Cidden çok zor. Brawl Pass'i hak eder zaten. Dur, kulüp kupa yolu diye bir şey var. E, yüz binde büyük kutu, iki yüz elli binde elmas, aynı zamanda beş yüz binde mega kutu veriyor. Tabi kulüplerin kupa, oha devam ediyor. Rozet paketi, elmas, mega kutu iki milyonda. E, başka var mı? üç milyonda var kulüpler. Abi onları da gösterseydim bari ya. Ve gönder Yo-Yo. Bak bu karakterin ismi bile güzel ve karakter de yine robot abi. Sürekli robot karakterler var. Bilemedim. Başka ne var? Ka- e, Boss Robot Barley. Oha, Barley kostümüne bak. Çok güzel görünüyor bu arada. Gerçekten sevdim. Keşke gelse. E, Gedikor'dan yine küvet Carl. Küvetin içerisinde oğlum şey ördeği falan filan var ya. Çok komik olmuş Carl. Gerçekten. E, fırçayla beraber atışını yapıyor. Hakem Tara kırmızı kart çok güzel bir düşünce. Abi çok güzel düşünce. Hazır kart var. Kırmızı kart çıkarsın göstersin değil mi? Doğru. Bu ne? Mecha El Primo. Abi hiç El Primo'ya benzemiyor bu arada. <laughs> Hiç benzemiyor hiç. Robot bildiğin olmuş yani hiç.
Anlamsız geldi bana. Mekatara. Mekatara idare eder. Güzel. Güzel. En azından El Primo'dan bir tık daha iyi olmuş yani diye düşünüyorum. Burada herhangi bir şey. Ha, bir versus bir hesaplaşma. Kolezyumda bir versus bir hesaplaşma. Başka bir arkadaşınızda kupa maçı. Bak kupa maçı. Bo ile beş yüz düşman yok et. Hediye skin. Bu kostüm kazanmak için Bo ile beş yüz düşman yok etmek gerekiyor da. Zaten bu kostümü yıldız puanıyla satın alabiliyorsun galiba. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Yan, galiba yanlış hatırlıyorum. Beyazıyla altını yıldız puanıylaydı. Mekası üç yüz galiba taş değerinde. Evet, iki tane mega kutu, otuz bin kupa özel iki mega kutu. Bu çok iyi olur gerçekten. Tek mega kutu yetmiyor. O kadar. Bana yetmiyor en azından, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada dünkü TikTok videosu var. Gerçekten çok çok eğlenceli bir bölüm. Gidip mutlaka izleyebilirsiniz. Buraya da benim kanalda en sevdiğim videolardan birini bırakıyorum. Bak gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Çok eğlenceliydi. Gidip mutlaka izleyin. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.